Hepinize merhabalar. Bugün veri merkezi sistemleri ile çeviri ödeviyle tekrardan karşınızdayız. Ödevimize başlayalım. Kendimi yukarı alayım şöyle. Tamam. Ben Dave Cole. Bu modülde sizlere güç hesaplamaları konusunu anlatacağım. Veri merkezinde güç konusunu işlemeye devam ederken bu modülde de güç hesaplarına bakacağız. Modülden geçerken herhangi bir sorunuz olursa yorum kutusuna yazmayı unutmayın. Sorunuzu memnuniyetle yanıt veririm dedi. Bu modülde ele alacağımız konular: güç gereksinimleri hesaplanması, veri merkezinde yeni bir veri merkezi inşa ederken, mevcut veri merkezini büyütürken tüm ekipmanı beslemek için ne kadar güce ihtiyacım var, buna bakacağız. Ayrıca veri merkezindeki güç tüketimine bakacağız. Güç gereksinimlerinin hesaplanması oldukça basittir. Ancak iş biraz karmaşıklaşır çünkü ne kadar yedekliğe sahip olacağımızı ve gelecekteki yükü hesaplamamız gerekir. Güç gereksinimleri hesaplanırken mümkün olduğunca doğru olmak önemlidir. Az tahmin edersek gelecekte güç kesintileri yaşayabiliriz. Fazla edersek başlangıç maliyeti çok yüksek olur ve enerji verimliliğimiz kötü olduğu için işletme maliyeti de artar. Yani daha doğru olabilirsek veri merkezinin o kadar güvenilir, erişilir ve verimli olmasını sağlarız. Veri merkezinde tüketilen gücün yarısı soğutmaya gidebilir. Soğutmayı ileride ayrıntılı şekilde işleyeceğiz ama soğutma genellikle gücün büyük kısmını tüketiyor. Kritik yüklerimiz UPS ve batarya. Aydınlatma az da olsa tüketim yapar, yaratır diyor. Veri merkezi tasarım şirketinin güç hesaplamak için kullandığı yönteme bakalım.
5000 feet kare bir veri merkezi. 150 rack. Soğutmanın yarısı direkt DX'e gidiyormuş. Diğer yarısı da soğutulmuş su için kullanılıyor. Soğutmada. Kritik yükleri söylüyor burada. Sunucular, yönlendiriciler, depolama, telekomünikasyon ekipmanları, güvenlik, yangın izleme. Hepsinin güç değerlerini üretici hesaplarından alırız diyor. Gerçek güç çekişini tahmin etmek idealdir. Ayrıca tek faz üç faz da bilmemiz gerekir diyor. Bir rack içinde birkaç sunucu ve birkaç depolama birimi olsun ve toplam 1,5 kilowatt çeksin. Yani 150 rack'te çarpmış 225 kilowatt diyor. Evet. 150, 1,5 150 ile çarpıyoruz diyor. 225 kilowatt etti. Oldukça kolay. Ama altyapı soğutma hariç ve kritik yükler hariç. Veri merkezi büyüyecek. 225 45 ya topu. Yani %20 ek kapasite ekledi. 45 kilowatt etti. 225 de 45 ile topluyor. 270. 270'e çıktık. Bazen diyor e-ticaret sezonlarında yıllık yük artabilir. Belki hesaplanamayan bir şeyler olabilir ve senin vergilerin öncesinde görülebilir.
Ve 5, yani 5%, %5, %5 pik yük ekliyoruz ve 270 de 270'in bir de 1,5 kat 1,05'e çarpıyoruz. Bu da 13,5 kW ediyor. Yani 270'i 13,5 kW'la topluyor. 283 kW. Bir de şimdi UPS verimliliği. %88 verimlilik var ise %12 verimsizlik var diyor. Evet. Bunu hesaplamam lazım çünkü bu bir numaralı şeyim. Bizim ihtiyacımız var buna. Ve bunu hatırlatmak gerek. <clears throat> %20'ye kadar batarya şarj yükü eklenebilir diyor. Çünkü UPS'i bataryaları şarj etmek için kullanacağız. Bu yüzden %12 verimsizlik var. %20 ekliyorum. Toplamda %32 ek kayıp. Bu da 86,5 kW kadar yük elde ediyor. Şimdi aydınlatmaya bakalım diyor. 2 watt bölü square foot'a yani 2 çarpı 5000 yapıyor. Bu da 10 kilowatt ediyor. Aydınlatma için. Feet kare başına 2 watt diyor yani. 5000 feet kare var. 2 watt'la çarparsak 10 kilowatt. Evet. Kritik yük, gelecek yük, pik yük, UPS kayıpları ve ışığı toplarsak hepsi 380 kilowatt yapıyor. Soğutmanın yarısı 190 kilowatt. Chilled water verimi de 0,7 ile çarpıyor. Yani 133 kilowatt. Hadi buna 190 diyelim. Yani 190 kilowattı soğutmak için 190 kilowatt gereklidir. Yani toplam soğutmada 323 kilowatt diyor.
380 kW ve 323 total power için. Bu da 703 kW toplam güç. Yani fakat elektrik şirketine 703 kW diyemeyiz. Yani space power istiyorum. Yani tıka basa ağzına dolu olsun diye 703 diyemem diyor. Daha fazla talep etmeliyim. Evet. %80'den daha fazla verimlilikte çalıştırmak istemiyorum. %80 için de %20'lik bir boşluk bırakmam lazım diyor. Yani 703'ün 1,25'e çarparsanız bu da 879 kilovata denk geliyor. Evet, şirkete 879 kilowatt söyleyeceğim diyor. Jeneratör size'ı. Jeneratör boyutunu da nasıl hesaplayacağız diyor. Kritik yük ve soğutma ayrı hesaplanır. Kritik yük için 380 kilowattı 1.3 ile çarpacağım. Bu da 494 kilowatt ediyor. For cooling, soğutma için de 1.55 ile çarpacağım diyor. Yani totalde 495 ile 500'ü toplarsanız jeneratör gücünü de 995 kilowatt isteyeceğim diyor. İnsanlar bunu göz ardı ediyor. Aşırı yüklemeleri, UPS şarjlarını. Power usage efficiencies, bu da toplam güç bölü IT yük.
Yani bazı kablo kayıpları, yani kablo enerji kayıpları da var diyor. Bunları da hesaba katacağım diyor. Yani buradaki şeyde şey anlatıyor. Bütün data center'a gelen güç IT ekipmanlarına ve altyapı ekipmanlarına ayrılıyor diyor. Kırmızılar altyapı ekipmanları işte soğutma, aydınlatma, güvenlik, jeneratör ve ayırıcı kesici. İşte üstteki de IT şeyleri UPS, PDU, kablaj ve anahtarlama. Anahtarlamadan sonra güç içerisindeki kaybolan pardon, güç kayıpları, sistemdeki güç kayıpları da çıkıyor yukarı doğru. Ondan sonra UPS'ten de Power to IT, yani güçten IT'ye, IT load, işte yükleniciler, sunucular falan filan, telekomünikasyon ekipmanları. En sonunda oraya gidiyor diyor. Yani diyor ki 100 giriyorsa 33 artık burada diyor. 33 gidiyor diyor yani. IT load'a gidiyor %33'ü. Diğerleri %66'sı da IT load'a giderken kayboluyor diyor. Ve videoyu durdurup söylediğim şeyleri anlatıyor. Güç alanlarına ne kadar gidiyor diye yüzdelik dağıtım yapmış. Switchgear'e %1 gidiyor. IT ekipmanlarına %30. Soğutuculara %33. PDU'lara 5. UPS'lere 18.
Hı hı. Hesaplama yapacak olacaksam da diyor aydınlatmayla başlamam çünkü bu %1. Direkt IT ekipmanlarına bakmak isterim. Çünkü onlar %30'luk bir sadece kendi başına %30'luk bir enerji şeyini karşılıyorlar diyor. Evet, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.